Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
Sonbahar geldi. Buster ve arkadaşları dışarıda oyun oynuyorlar. Ağaçlardan düşen yapraklara bakın. Bu da ne? Sanırım Scout'un aklına bir oyun geldi. Aa, Scout saklambaç oynamak istiyor. Ne harika bir fikir. Herkes gidip saklanırken sen saymaya başla Buster. Kamyon Tony ahıra saklanıyor. Jeep Jesse bu kutunun içine saklanıyor. Ekskavatör Digley o çalıların arasında bir çukur kazacak. Çabuk ol Scout. Buster saymayı bitirmeden önce saklanacak bir yer bulman lazım. Nereye saklanacaksın? Üç, iki, bir. Ebe sizi bulmaya geliyor. Herkes nerede acaba? Buster aramaya gidiyor. O ahırda saklanan biri var mı? <laughs> Evet. Kamyon Tony'yi buldun Buster. Peki bu kutulara ne demeli? Burada saklanan biri var mı?
Oh.
Sanırım yok.
Hmm.
Bir dakika. O kutu peşinden mi geliyor Buster? Bunun anlamı evet. Jeep Jesse'yi buldun. Aferin sana. Bu çalılara bir bakalım mı? Orada saklanan biri var mı? Bak Robin orada. Onu gördün mü? Acaba burada... İşte bu. Ekskavatör Digley'i buldun. Yaşasın. Geriye bir tek Scout kaldı. Acaba nereye saklanmış olabilir? Bir dakika. Sen de o yaprak yanında tuhaf bir şey fark ettin mi? İşte Scout burada. Aferin Buster. Arkadaşlarının saklandıkları yeri buldun. Eğlenceliydi.